Şimdi Kale Seramik'te gördüğünüz gibi zaten burada e, bir düşüş trendi izledik. E, düşüş trendinin ardından şurada şöyle bir kırılım gördük ama henüz e, buranın üzerinde çok böyle yukarı yönlü sert hareketler yapamadı. yüz günlük, yani elli günlüğü zaten kırmakta zorlandı. Oradan bir tepki aldı, geri geldi, kırdı. Şimdi yüz günlüğe takıldı ve oradan da geri geldi. E, ilk etapta burada e, otuz, otuz dört doksan altı, otuz beş lira seviyesini e, sıkı takip etmek gerekiyor. Burası önemli bir destek seviyesi. Oranın altına gelmesi halinde de şurada zaten otuz iki lira on kuruş. otuz iki lira on kuruş bizim için e, Kale Seramik'te en önemli destek seviyesi. Buraya kadar takip etmekte fayda var. Bu uzun vade biriktiren yatırımcı varsa eğer e, Kale Seramik'te hani toplamak için ilk etapta e, bu otuz beş lirayı, onun altında da otuz iki lirayı artık fırsat olarak görebilir. Çünkü buralardan tepki alacaktır haber akışında, yani önemli ölçüde bir bozulma olmadığı takdirde buralardan tepki alacaktır. Yukarı tarafta da baktığımızda ilk etapta otuz sekiz lira yirmi kuruşun üzerine atmamız, sonrasında da artık iki yüz günlük hareketli ortalamayı kendimize hedef belirlememiz gerekiyor. Bu da kırk altı lira bandından geçiyor diyebilirim Kale Seramik tarafından.